Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Granny oynuyoruz. Hadi başlayalım. Acaba hangi moda girsem? Extreme mi? Düşüneyim arkadaşlar. Dur girsin, ben hemen geliyorum. Girdi sonunda. En son arkadaşlar normal girmiştik. Impossible gireyim bakayım. Neler olacak Impossible'da? Hemen başlayacağım. Yes, impossible. Başlıyor. Bismillah. Bakalım masaların altına giriliyor muymuş? Dede de var he. Impossible ya. Ay karanlık. Baya zor bu. Bakayım masanın altına girebiliyor. Aa, impossible diye. Lan. Adam headshot attı. Kadın daha doğrusu. <laughs> Headshot attı lan. Ben bunu geçemem oğlum. Kadın direkt headshot atıyor. Uzaktan vuruyor bir de. Manyağa bak. Bizim odanın kapısı mı kapalı? Kilitli. Oyun biraz kasıyor. Dede var. Ana satayım döşeme sesi. Döşeme sesi. Ağzına sıçayım, bir de oyunda müzik yok arkadaşlar. Eski sürüm ya. Çok korkunç.
Korkuyorum. Şu hileyi yapacağım. İnşallah Granny gelmeden yaparım da. İnşallah görmez ya. Allah'ım inşallah görmez. Granny. Allah'ım inşallah Granny görmez, görmez, görmez. Görmez. Hide and seek. <laughs> Bak kendi geldiği şeye, kendi yaptığı sese şey yapıyor. Çok hızlı bu ya. Işın hızında. Ne olur kapan bırakma. Işınlanıyor. Bitiremeyeceğim kesin. O yüzden Impossible'a girmek istemiyorum. Dede hiç gözükmüyor etrafta. Işın hızında geliyor ya. Oyun on. Granny zor. Burada. Ya tövbe. Tövbe tövbe Allah ya Rabbi ya Resulallah tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ben oynamam ya. 6. dakika 5. güne geldik. Oh ne güzel. Hayat Granny'e güzel, ne kadar hızlı. Ben de hızlı koşmayı çok isterdim.
Yengecim nereden görüyorsun? Ne oldu? Ne oluyor lan? Impossible, imkansız adı üstünde. Nasıl geçeyim ben bunu ya? Dede yok ki. Dedeyi istiyor. Oyunda dede yok arkadaşlar. Çık şuradan. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bağlantı kopyalanıyor mu bilmiyorum ama kopyalanırsa kopyalayın. Bay bay.